Gerçekten Allah bu kitap ile bazı toplulukları yüceltir, bazılarını ise alçaltır. Yani kitabı huz bi kitabı kuvve diyor. Evet, peygamberlere. Kitabı kuvvetle tutun diyor. Kuvvetle tutun. Evet. Allah Teala nasıl razıysa o şekilde kitabı öğrenmeye, uygulamaya hepimize nasip eylesin. Evet. Evet. Bakın Fransa'da toplanıyor bütün dünyanın kafirleri, tağutları, Allah'ın karşısında sistem kuranları. Bize de bu sistemi kurup bizi burada perişan edenler yan yana yürüyorlar. Bir zamanlar nasıl değil mi? Yani çok güzel kıyafetler var. Aşağıdakiler de neydi? Hep hakkını savunan Müslümanlar neydi? Kötüydü. Giyemiyorduk o kıyafetleri. Bu yüzü değiştirdik elhamdülillah. Bu, bu işi değiştirenlerden eylesin bizi. Evet. Dünyadaki zalimlerin maskelerini düşürüp Müslümanlığı Allah yolunda olanları yükseğe taşıyanlardan eylesin. Kuvveti oraya vermeye hepimize nasip eylesin. Bu resim çapa. İşte beni kız kardeşim örtün diye attığı yerlere. Ben on beş sene sonra öğrencilerin çoğunluğu istedi diye girdim konferans vermeye. Ya. O zamanlar sakalım yoktu, cübbem de yoktu. Cübbeli ve sakallı olarak girmek de nasip eyledi. Allah Teala demek istiyor ki onlar bir oyun oynuyor. Onlar seni buradan attılar. İstediler ki adın gitsin, hiç duyulmasın. Sen bir çöp olasın. Allah Teala da oraya getirdin bizi. Ya. Şimdi çoğu üniversiteye gidiyorum. <laughs> Evet. Çoğu üniversiteye gidiyorum. Elhamdülillah. Evet. Şöyle düşünüyorum beni atanlara. Onlar benim bildiğimden daha çok öğrensinler. Onlar da gelsinler, hep beraber gidelim konferanslara. Ya. Allah'ın cenneti geniş. Bilmiyorlar. Zannediyorlar ki parayla, içkiyle memnun olunacak. Allah Teala bilemiyorlar. Bilmeyi nasip eylesin. Evet. Bak Batı bu. Evet. Ne yapıyorlar? Boğalarla oyun oynuyorlar. Bak boğaya o kadar değil mi? Vurmuş, yaralamış. Biz kurban keserken neler söylüyorlar değil mi? Halbuki biz merhametle yenilecek, fakirlere vereceğiz diye kesiyoruz. Boğa da dikkat ettiniz mi? Çenesinin altından o gözünün oradan çıkmış. Ya. Onlar bunu yapınca medeni oluyor. Biz Allah rızası için kurban kesince cani oluyoruz. Bir yerde şimdi aşağıda belediyenin orada kurban kesiyorum. Bir tane kadın geldi. Hocam dedi, benim kurban da sırf boynumu siz vurur musunuz dedi. Benimki dedi bir kasap ama dedi. Siz vurursanız sanki daha mübarek olacak. <laughs> Bir gün de baktım birisi çok dikkatli bakıyor. Dedim niye o kadar? Ben dedi kasabım dedi. E niye bakıyorsun dedim. Ya sen nasıl kesiyorsun diye baktım dedi. İyi kesemiyormuşsun dedi. Nereden anladım dedim. E yavaş kesiyorsun dedi. <laughs> E biz insanı keserken düşünüyoruz damarı falan. Onun için elimiz dedim hep düşünerek yapıyoruz. Senin gibi öyle öleni kesmiyoruz ki biz. <laughs> Evet. Karı koca değil mi, yetmişini geçmişler. Bir bahçe içinde gelincikler var. Sevmek için yürek. Ne diyor? O gelinciyi topluyor yetmiş yaşındaki amca. Bu bir çiçek diyor. Sen de bir çiçeksin. Allah Teala o çiçeği verdi. Sen de bir çiçeksin. O çiçeklerden sana ne yapayım? Hediye vereyim. Dünya bu. Ya böyle düşünen güzellik kazanıyor. Ama dese ki e bu topladığın adı ne? Gelincik. Ne kadar duruyor orada? Az duruyor değil mi? İki seneye kadar. E ya hanım bana da yemek getirmedi, sana küstüm. <laughs> Bugün de hastasın, kalkmadın. E oldu mu sen şimdi yani? Evet. Allah Teala sevmeyi nasip eylesin. Değil mi? İki günlük dünya. Sevmek için vesile ara diyor büyükler, değil mi? Yani sevmek için vesile ara. Sevmek için vesile ara. Evet. Evet, ne diyor Mehmet Said Kotka Hazretleri? Bir tane gül yetiştirmek için kırk adet dikeni suluyoruz. Yani yanında ne, ne çıkıyor? Yabani çıkıyor. Hemen onlar çok çabuk da büyüyor. Onu usta olan anlıyor değil mi? Yani onu koparıyor. Güzel etrafını haftada bir bak cuma namazı gibi havalandırıyor. O toprağı havalandırmazsa ne olur? Kök sıkışır. Havalandırırken köke zarar verse o da ölür. Onun da bir ustalığı var. Dışarıdan içeri doğru oluyor değil mi? Yani dışarıdan köke doğru değil de dışarıdan şöyle yirmi santim, otuz santimine ufak bir çapayla alıyorsun böyle. Yavaş yavaş hem toprağa tam kökünün kuvvetleniyor hem de hava alıyor. Gübreliyorsun. Bir gül yetiştirene kadar diyor, biz bir genç yetiştirmek için kırk münafık ile cebelleşmeye razıyım ya. Münafığı neye benzetiyor? Yabanilere benzetiyor. Allah onlardan razı olsun. Bir gün bir talebesi anlattı. İskenderpaşa'da öğle namazından çıkmış mübarek. Bir cemaatten biri de, ben burada biraz duruyorum ya, diyorsunuz ki duruyorsunuz diye. Cemaatten birisi Mehmet Said Kotka'ya soru sormuş. Yaşlı, yetmişine yakın, yağmur çiselemeye başlamış. İkindiye kadar o gitmediği için onu bırakmamış orada. Nasıl? İkindiye kadar o insan ona soru sorduğu için yetmiş yaşında ayakta çiselemenin altına durmuş. Şimdi bu insanlar gitti, huzursuz olduk. Ya. Yani gönlü çok geniş, mutluluk huzurla dolu. Herkese ne yapıyorlar? Dağıtıyorlar. Evliya insanlar değil mi? Eskiden çok vardı. Değil mi? Bayram, Şehit Bayram Hoca öyle diyor. Evler var, yollar var, hastaneler var, her şey var. Ama gönlümüzü huzura götürecek evliyalar az. Esas onlar lazım. Hmm. Ordinarius profesör, psikiyatri uzmanı Mazhar Osman geliyor. Cumhuriyet kurulduktan sonra deli hastanesi açılmış. Deli hastanesine yer kalmamış.
Atatürk'e geliyor, diyor ki efendim diyor, insanlar hastaneye geliyor, yatıracak yerim kalmadı. Hani koridorlar doldu. Bu insanlar eskiden işinde, evinde problem olduğu zaman bir Allah dostunun yanına tarikata giderdi. Orada onları dinlerdi. Onların sohbetine yumuşardı. Böyle buralara gelmezdi. Hastane yetmiyor diyor. Bir izin verseniz de siz de kontrol etseniz. Hani bir iki tanesi açılsa da yani şu insanlar kafayı yemese, iyi dinleyin. Ne sen söylemiş ol ne ben duymuş olayım. Ya Batı'nın projesi bu. Batı'nın projesi. Hem halifelik kalksın hem bizim manevi dağıtım yerleri kalksın. Allah Teala buraları kurmayı hepimize nasip eylesin. Evet. Diyorlar beş yüz yıllık onlara bir oyun oynuyoruz ki yerlerinden kalkamayacağız. Bakın bugün psikiyatri ilaçları değil mi? Nasıl satılıyor? seksen milyon, doksan milyon satılıyor. Niye? O ilaç biraz seni sakinleştirecek de sen mutlu olacaksın. Nasıl bir şey? Hazreti Ömer'e desem ki yani sen Allah'ın Resulü'nün yanına gitme. <laughs> Onunla beraber namaz kılma. Sana bir ilaç vereyim de sen evde kafayı bul. Ne yapar beni? Ha, güldünüz değil mi? Ne yapar beni? Evet. Küfür etmeden, karı kız muhabbeti üretmeden, ahlaksızlığı sevimli göstermeden bizi güldürdün ya, Allah da seni güldürsün Bekir Develi. Niçin aldım? İnsanın ihtiyaçları var. Gülmeye ihtiyacı var, sanata ihtiyacı var. İnsan böyle bir varlık değil mi? Yani her dakika namaz kılamaz, her dakika iş yapamaz insanın. Ama böyle yerlere Müslüman insan yetiştirmezsek ne oluyor? Değil mi? Ya Allah muhafaza. Allah muhafaza, evet. Bekir abinin ben programlarına ilk beni çağırdığı zaman beş altı sene evvel gitmek istememiştim. Yani e, sonra onun programlarına böyle kıyafet tebdili yaparak gittim. Dolu. Gitmişseniz biliyorsunuz. Yani şimdi onun programı olsa burada, buralar her yer doluyor. Düşündüm. Yani ne kadar güzel halkın içinden yetişmiş ya, dilillerinden anlıyor. Onlarla nasıl konuşulur? Onların nasıl ilgisini çekilir? Hakikaten de güzel şeyler anlatıyor. Ya Bekir abi dedim, ben dedim basamakta oturdum kendimi gizledim. E sen dedi haber verseydin öne alırdım dedi. Yok yok dedi, senin dedim doğal halini izliyorum. Dedim bir ayet hadis-i şerif de söylesen, keşke bilsem onu da söylesem dedi. Ya evet, keşke bilsem onu da söylesem. Ama halkın dilini anlayıp anlatabiliyor. Yani bizim şimdi üniversitedeki profesörler bu dersi anlatamıyor. Şimdi benden iyi biliyorlar. Yani ben şimdi utanıyorum buraya gelmeye, değil mi? Ama hep öğretim için geldikleri için yani nota not, karşısındaki de mecbur dinlemeye. Yani onu sıkıcı şekilde anlatmamak diye bir metot yok. Şimdi ben Çapa'daki hoca gelecek, Salih sen sıkılmadan ders dinliyorsun. Ya öyle bir şey yok. Ona mecbur, yani kemiğin her köşesini bilmek zorundayım. Hücrenin her köşesini bilmek zorundayım. Ama halka anlatırken Efendimiz böyle anlatmamış. Hazreti Ömer anlattığını, Hazreti Ebu Bekir'e anlattığını aynısını anlatmamış. Genel sohbetleri çok yumuşak olmuş. İşte bu evliyaların da böyle. Allah Teala o insanları yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin.